Efendim, sorumlu yayıncılık anlayışımızın bir uzantısı olarak size yurdumuzda yapılmakta olan aktiviteleri öğretme kararı aldık sevgili seyircilerimiz. Biraz sonra size kayak sporunun inceliklerini, nasıl olmaları gerektiğini dilim döndüğünce, bedenim el verdiğince anlatmaya çalışacağım. Where are you come from?
Ah, yes.
Which city?
Moscow.
Moscow. Palandöken dünyaca popüler bir kayak merkezi sevgili seyircilerimiz. Arkadaşımız Moskova'dan gelmişler. What is your name?
My name is Boris.
How old he?
Seven months.
yedi aylık bebeğiyle gelmiş. Kaç yaşında bu küçük kayakçı?
İki buçuk.
İki buçuk yaşında. İsmi nedir efendim?
Julia.
Julia. Kendi hayatımda gördüğüm en küçük kayakçı. İki buçuk yaşında. Benden iyi. Siz nereden geliyorsunuz efendim?
Rusya'da.
Nasıl oldu bu evlilik? Tebrik ederiz. Bir de nur topu gibi bir kızımız var.
Evlilik. Sağ olun, teşekkürler. Yani Rusya'da çalışırken tanıştık.
Ne iş yapıyorsunuz?
Evlendik. Ee, İnşaatla uğraşıyoruz.
Hı hı. Orada mı yaşıyorsunuz, burada mı?
Moskova'da yaşıyoruz. Tatillerde artık sadece.
Ben kayak öğretmeniyim.
Kayak öğretmenisiniz.
Julia'ya kayak öğretiyoruz.
Kaç yaşında başlanır kayağa?
Çocuğun fizik yapısına bağlı.
İki buçuk yaşında.
İki buçuk yaşında fizik yapısı çocuğun iyi, kemik yapısı iyi olduğu için başlattık. Kayağı sevdirmeye çalışıyoruz. Ee, biz kayak öğretmeni olduğumuz için kayak sevdirme, turistlere kayak sevdirmemiz için iki yaşında da olsa kaydırıyoruz.
Ne kadar zamanda öğrenilir? Başladık bugün diyelim.
Evet. Efendim şimdi kayak kabiliyet ve cesaret meselesi. Yüzde altmış cesaret, yüzde kırk kabiliyet. Kabiliyetsiz insan yoktur. Herkes kabiliyetlidir ama kabiliyetler ölçülüdür. Cesaretli olan bir insan daha çabuk öğrenir.
Bir sloganımız var. Futbolda Türkiye'de dört büyük var. Kayakta tek büyük var. Erzurum Kayak Kulübü on yedi yıldır aralıksız Türkiye şampiyonu.
Biz bu arkadaşlarla röportaj yapmaya çalışacağız. Canım adın neydi senin de? Bunlar jet gibi gidip geliyorlar. Bir kayakçı bulup röportaj yapmaya çalışacağız. Nedir efendim bu pistin özel? Dünyanın en iyi ikinci pisti.
İkinci pist, evet efendim. Dünyanın en iyi ikinci pisti Palandöken'dir.
Yabancılar mı daha çok geliyor, yerliler mi daha çok geliyor?
Maalesef yabancılar daha çok geliyor. Biz yerlileri bekliyoruz efendim.
Niye gelmiyor efendim yerliler?
Bilemiyorum. Ee, Uludağ'ı tercih ediyorlar. Kartalkaya'yı tercih ediyorlar. Burası uzak diyorlar ama biz e, hep futboldan örnek verdik. Sadece Erzurum'da kayak yapmak için doksan dakika süresine ihtiyaç var. doksan dakika sonra kayaktalar efendim. Bu da bir buçuk saat.
Yolda yürümekten daha rahat. Oo, oo. Harika. Efendim kaymak tamamen dengeyle ilgili bir şey. Dengenizi sağlıyorsunuz, aşağı doğru gidiyorsunuz. Asıl olan direksiyon. Direksiyon dizler değil mi hocam? Yanınıza geleyim, artık manevra yapabiliyoruz. Palandöken'de gece kar keyfi. Az sonra. Palandöken'de mangal keyfi. Hemen şimdi. İsminizi bağışlar mısınız efendim?
Firdevs.
Firdevs Hanım, Erzurumlu musunuz?
Hayır, Konyalıyım.
Aa, Konya'nın neresinden?
He.
Annem.
Cihan Bey.
Cihanbeyli'den misin sen?
Evet.
Hoş geldiniz. Buraya hayırdır?
Hoş bulduk. Oğlum burada.
Görev değil mi?
Görevli.
Hem ziyarete geldiniz.
Evet.
Gerçi Konya'da da kar var.
Var.
Erzurum'u nasıl buldunuz?
Erzurum güzel.
Acıkın soğuk.
Soğuk.
Donduk biz, üç gündür buradayız da. Kolay gelsin. İki gözüm benim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Halletmişsin işi. Bize bir şey bırakmamışsın.
Ya ödünç, ödünç aldık. Paylaşalım.
Nasıl ödünç?
Şimdi ateş oradan ödünç getirdik arkadaşlardan sağ olsunlar.
E niye sen yakmayı bilmiyor musun benim iki gözüm?
<laughs>
He? Konyalı bilmen lazım senin bu işleri ya.
Ya öğreniyoruz işte Erzurum.
Hem Cihanbeyli olacaksın, hem böyle koyunun kuzunun en güzel yerlerinden birinde yaşayacaksın, hem de mangal ya. Erzurum'da unutmuşsun sen bu işleri.
E, evet olabilir.
İki gözüm benim. Bizim aklımıza piknik deyince biraz Adana usulü geliyor. Böyle günlük güneşlik hava, işte ne bileyim yeşil çayırlar. Erzurum'da biraz durum anladığımız kadarıyla farklı. Karların, beyazların arasında. Menüde ne var efendim yemekte?
Menüde balık var, salata var.
Balığı nereden buldunuz?
Balığı alıp geliyoruz.
Ne balığı efendim?
İstavrit
E tabi Erzurum'da da balık vardır illaki.
var tabii. Yani Karadeniz'e yakın olduğu için şanslıyız o konuda. Trabzon'a çok yakın. Dört saat sonra burada taze taze yiyoruz yani. O yönden şanslıyız.
Siz nerelisiniz efendim?
Konyalıyız. Ben de Konyalıyım.
Siz de Konyalı.
<laughs>
Firdevs Hanım'ı nasıl bilirsiniz efendim?
İyi bilirim kayınvalidemi.
Konya'da soğuk ya.
Peki efendim, afiyet bal şeker olsun size.
Teşekkür ederiz.
Siz de buyurun.
İşte anne bunu bekliyordum be.
Siz de buyurun.
Bu, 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 bu lafı bekliyorum. Kıvranıyorum sabahtan beri, kıvranıyorum annem be.
Ya tabii orta.
Vallahi ya bir de yürüyebilsek böyle Robocop'ların arasında. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz diye sormuyorum, mangal yapıyorsunuz.
Evet.
Tavuk daha mı kolay pişiyor?
Kolay piştiği için tavuktan
Sen standarda bağlamışsın işi, yarım ekmek arası.
<laughs> porsiyon veriyoruz. Daha kolay olduğu için öyle yapıyoruz.
Ne satıyor mu?
Hayır yok. Kendi arkadaşlarımızın arasında
Kimdir bu arkadaş grubu, nereden?
üniversite.
Üniversite. Hangi bölümler var?
Her bölümden.
Evet.
Şimdi ama valideler de zannediyorlar ki yani fukaram benim yavrum, ah yavrucağım Erzurum'da donuyor. Ne, ne zor ya. Ya, ya.
Zorluklarda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Sorma sor, ne kadar zor bir şey. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkada Palandöken, aşağısı Erzurum. Dünyanın en güzel manzaralarından biri. Mangal. Çok zor be sizin işiniz be. Vallahi billahi ya. Yani Erzurum'da üniversite kazanan aileler, çocuk, çocukların aileleri. Hiç üzülmeyin. Onları bekleyen şeyi burada görüyorsunuz. İnşallah dersleri de bu kadar başarılıdır. Mangaldaki kadar maharetlidirler ders çalışmada da. Kolay gelsin. Ailelere el sallamak serbest arkadaşlar. Öğrenci tarifesi hafta sonu için.
Erzurum dağlarda kar ile boran, aldı içerimi derdine verem. Sizde bulunmaz mı da bir kurşun kalem? Yazam arzu halimi de yare gönderem. Oy beni beni maralım beni.
İsim neydi senin?
Nurullah Aksakal.
Nurullah Aksakal. Senden niye sanatçı olmamış biliyor musun bugüne kadar?
Yani niye olmamış?
Ben sana söyleyeyim. Şimdi senin yakın muhit sana yakın destek vermiyor.
Evet.
Sanatçıya bir saygı ol. Adam burada patlatıyor. Kurtlar yesin beni diyor. Canımı satayım falan diyor.
Evet.
Siz orada kakara kikiri yapıyorsunuz. İkincisi Nurullah'cığım, sen bu böyle mahsunsal davranışları, böyle sanatçı triplerini daha bir öne almışsın. Sesi geliştirmeyi ikinci plana atmışsın. Örnek istiyorsan sana göstereyim. Türkiye başladığında elinde iki tane tahta parçası vardı.
Yani o sonradan aklıma geldi.
Bilmem dikkat. Aklına gel. Kafa, kafa Türkiye'de değil ki.
Yani abi
Kafa, kafa tahtada. Bu tahta kapalı. Kusura bakma Nurullah. Dost acı söyler. Bu bak mermer, NATO, NATO. Bu tahta kafalıkla bu iş olmaz. Elimde tahta var, ne yapsam acaba? Türkünün de yarısına geldi. Erzurum, bak bir de ama onu da onu da dur dur. Onu da onu da hafif sanatçı triv yapıyor. Erzurum dağları da kar ile bu. Yedik biz de. Görüntüde bir şey yok. Klasik bir Erzurum semaveri. Fakat tabi zamanla e, semaverin yanındaki aksesuarlar da günümüze, çağımıza ayak uydurmuş. Poşet çay. Eskiden bunlar yoktu. Nurullah senin yaşın yeter mi bilmiyorum. E, bu plastik bardak, bunlar da yoktu. İnce belli cam bardaklarda, efendicazıma söyleyeyim, delikanlı gibi çaylarımızı koyardık. Demek istemiyorum ki poşet çay delikanlı değildir ama görüntü itibariyle biraz çağdaş. Bu semaver nedir? Nasıl olmuştur? Tarihçesi nedir?
Hipotenüsü kaçtır? Kosinüs altmış ile çarptığımda nedir yani?
Şuradan başlayalım. E, semaver normalde Erzurum'a, e, Erzurum kültürüne artık e, şey e, mal olmuş bir şey olduğu halde aslında semaver kültürü bize Ruslardan kalmıştır. Ruslar Erzurum özellikle doksan üç Harbi'nde Erzurum işgal ettikten sonra ve bu bölgeyi e, orduya e, çay ihtiyacını karşılamak maksadıyla büyük semaverler, yani bugünkü gördüğümüz bunlar çok küçük. Bunların kat kat büyüğü, kazanlar büyüklüğünde semaver. Onlarla Ruslar e, ordu e, ordu mensuplarına, askerlere çay e, temin etmek için.
Arkadaş çayı biz Ruslardan mı araklamışız ya? Olur mu öyle şey?
Yok, çay değil. Şimdi Ruslar e, Erzurum'da bir şekilde e, çay ihtiyacını karşılamak için böyle bir yolu keşfettiler.
O ne? Palandöken'de sürprizler bitmiyor sevgili seyircilerimiz. Biz yazları beach voley'e alışığız da böyle kar voleybolunu ilk defa görüyoruz. Dur bakalım girelim aralarına. Bunu alır mısınız aranıza? Abi.
Artık aramızda.
Sağ ol abi ya. Siz tanıyalım. O, o ne? O ne ya? Burada voleybol oynayan abinin adı Celalettin Güven.
Evet, Erzurum valimiz.
Erzurum Valisi.
Evet.
Vali Bey'e mi ben oyunu alın dedim.
Evet, maalesef.
Olsun, toparlarız. Toparlarız, toparlarız, toparlarız. E, mola, mola. Sayın Valim nasılsınız? E, nasılsınız?
Sağ ol, hoş geldiniz Erzurum'a.
Hoş bulduk. Hayırdır? Burada.
Gördüğünüz gibi sporcularımız kar voleybolu oynuyorlar. Ben de onlara eşlik etmeye çalışıyorum.
Sizde de maşallah karla ilgili ne spor varsa görüyoruz sizi vallahi.
Eğleniyorlar. Ben Erzurum valisiyim.
Yani
Erzurum'la ilgili ne varsa ben oradayım.
inşallah.
Doğru mu?
Doğru, ben ilk defa görüyorum bu kar voleybolunu.
Biz üçüncü yıl, üçüncü yılki kar voleybolu oynatıyoruz Erzurum'da. E, gelenekselleştirdik. Turnuva yapıyoruz. Bu sene de yapacağız. Bir de turnuvaya bekliyoruz.
Turnuvaya geliriz de siz önce bir bana bakın istiyorsanız.
Bakalım.
Pasör mü lazım size, smaçör mü lazım, ne var?
Hemen alalım sizi kadroya.
Hemen mi?
Beraber ol. Tabii.
Başka ne?
Tadını çıkarın.
Bunun adı topaç.
Sevgili seyircilerimiz, Palandöken Kayak Merkezi'nde Erzurum Valimiz, ki ilk gördüğümde ben de şaşırmıştım. Siz de şaşıracaksınız. Yaşını söylemiyorum, nasıl olsa inanmayacaksınız diye. Sayın Celalettin Güvenç Bey'le beraberiz. Sayın Valim, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda biliyorsunuz e, Sayın Valiler devlet görevi yapmaktalar. Bizim güvenliğimizi de temin etmekteler. Bu illerde değişmez, dağın başında da değişmez. Efendim, Sayın Valimiz şu an beni aşağı kaymamak için fren vazifesi yapıyor. Ben kendisinin bilmiyorum ne kadarını görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Nasılsınız Sayın Valim?
Teşekkür ediyorum. İyiyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız herkes iyi. Palandöken'de sezonu açtık. Ee, sektör memnun. Dadaşlar memnun. Biz de memnunuz.
Hayırlısı olsun. Siz ne zamandan beri kayak yapıyorsunuz efendim?
Teşekkür ederim. İkinci yıl, ikinci yıl.
İkinci yılda maşallah hiç hiç fena değil.
Fena değil.
Hatta aceminin birini durdurabiliyorsunuz bile.
Fena değil. Yok, <laughs> o kadar değil ama olur, o da olur, o da olur.
Öyle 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 öyle. Ne kadarı göründü bilmiyorum. Nedir efendim Palandöken'in özelliği? Adını son zamanlarda sıkça duyar olduk ve çok da memnun olduk. Çok da sevindik. Palandöken dünyanın önemli kayak merkezlerinden biri değil mi?
Palandöken tabi zenginlik olarak yerleşim yeri itibariyle, rakım itibariyle, doğal zenginlikleri, uzun süren sezonu ile dünyanın önemli kayak merkezlerinden birisi olmaya aday.
Sosyete, sosyete. Gittim İsviçre'ye. Ayıptır söylemesi. Alplere de gittim. Oradaki kayak merkezlerini de gördüm. Ya sizin ya paranız bol ya da bu ecnebiye para kazandırmaya bayılıyorsunuz. Şimdi siz söylerseniz belki hani Erzurum valisi herhalde ki memleketinin görev yaptığı ilin reklamını yapacak ama ya ayıptır sorması, siz niye Palandöken'e gelmiyorsunuz ya? Geceleri Palandöken'de şöyle bir racon var. İki elinize meşaleyi alıyorsunuz. Aşağı doğru becerebiliyorsanız kaymaya çalışıyorsunuz. Ben müsaade ederseniz bir denemek istiyorum.
Lütfen.
Hani senin
Gel.
na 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 na.
Güz gelende döker bağlar ey gazelin ey, ey, gazelin ey.
Söyleyin çocuklar. Söyleyin, çekiyor bak.
gazelin ey. Yaylam senin hiç gelmez mi güzeline, güzelin.
Sağ olasın. Efendim buraya sadece sadece turistler ya da e, sporcular gelmiyor. Gelir misiniz efendim? Buraya gördüğünüz gibi lise talebeleri de geliyor. Canım hangi lise?
Ben vali yardımcısıyım, Erzurum vali yardımcısı.
Oldu. Ben de başbakan sözcüsüyüm. Teyit ederiz.
Ederim.
Sayın Valim, bu lise son sınıf talebesi vali yardımcısı mıdır?
Bu genç kardeşim hakikaten genç ama mahrumiyet hizmetini bitirmiştir. Erzurum'da valilik yardım, vali yardımcısıdır. on yıla yakın e, kamu hizmeti vardır Mülki İdare Amirliği'nde. Buraların bütün organizasyonunu, bu sporcuların gelişimini, desteklenmesini vilayet adına o yapmaktadır.
Efendim Erzurum'da çok mutlu olduk biz Palandöken'de. Yakışıklı, genç, sportmen bir vali beyle tanıştık. Lise son sınıfta gibi görünen henüz otuz yaşında bir vali yardımcısıyla tanıştık. Gözleri hayatın yıpratamadığı, gözleri pırıl pırıl bakan, gecenin kör karanlığını düşmana sıkılmış kurşuncasına aydınlatan birbirinden kıymetli sportmen arkadaşları, sporcu arkadaşları gördük. İnsan hayatında ilk defa kayak takımının üstüne çıksa bile bu sıcaklıkta bu ahbapların arasında inanın hiç acemilik çekmiyor.